Ya sana olmak istediğin kişi gibi davranmanın bir rol yapmak olmadığını söylesem? Bu oldurana kadar numara yap klişesi de değil. Bu işleyen sinir bilim. Verdiğin her karar beynine geri bildirim gönderir ve beynin sen kimsin hikayesini şekillendirir. Omuzların dik içeri girdiğinde ya da aynada kendine beşlik çaktığında sadece cheesy bir şey yapmıyorsun. Sinir sistemini sende değeri tanımaya eğitiyorsun. Kimliği ve karar almayı yöneten prefrontal korteks ile alışkanlıkları oluşturan bazal ganglionlar tekrarlanan örüntülere yanıt verir. Davranışların öz saygı ve özgüven gösteriyorsa, beynin bu sinyalleri varsayılan devrelerine işler. Sinir devrelerine yeni bir dil öğretmek gibi. Bu inanılmaya değer biri. Zamanla öz şüpheye ait eski senaryolar zayıflar. Yeni çağrışımlar güçlenir. Böylece nasıl davrandığınla nasıl hissettiğin artık çatışmaz. Kimlik dönüşümü böyle kök salar. Dünyanın seni onaylamasını beklemekten değil, eylemlerinle beynine zaten olmakta olduğun kişiyi tutarlı biçimde göstermekten. Davranış önden gider. Biyoloji onu izler. Biyoloji izlediğinde ise inanç zorlanmaz, doğal hale gelir.